Vampirler aslında gerçek. Havanın kararması ile dirilerek tabutlarından çıktıklarına ve insan kanıyla beslendiklerine inanılan vampirlerin tıpta bir karşılığı olduğunu biliyor musunuz? Tıp bilimi ilerlemeden önce neyin neden olduğu anlaşılamayan hastalıklar doğaüstü güçlerle açıklanmaya çalışılırdı. Vampir efsanesinin doğmasına da acı ve ölümle sonlanan bazı hastalıklar neden oldu. Kaliforniya Üniversitesi'nde kimya profesörü olan Wayne Tickenan'a göre vampir söylentilerinin çıkmasına porfiria hastalığı neden olmuştur. Porfiria, biyosentezde bulunan enzimlerin hatalı veya eksik salgılanması sonucu gelişen bir hastalıktır. Bu hastalığa sahip kişiler güneş ışığına maruz kaldığında derilerinde kaşıntı, döküntü ve su toplama görülür. Bazı durumlarda ise damaklar çekilerek dişleri olduğundan büyük gösterir. Dışkı sindirilmemiş kan rengine benzer mor bir hal alır. Hatta ışık duyarlılığı fazla olan bazı hastalar kulak ve burunlarını kaybedebilir. 1700'lü yıllarda hastalığa anlam veremeyen Avrupa halkı hastaların vampir olduğunu söyleyerek onları lanetlemiştir. Vampirlerin yaşamak için kan içmeye ihtiyaç duydukları efsanesi ise yine bu hastalığa dayanıyor. O dönemlerde hastalığa sahip kişilerin koyulaşan idrar renginden dolayı kan içtikleri düşünülürdü. Öte yandan bazı doktorlar da bu hastalığa sahip kişilere kan hücrelerindeki bozukluğu tedavi etmesi için hayvan kanı içmelerini tavsiye ediyordu. Sarımsaktan korkma hikayesine gelirsek, sarımsağın içerisindeki kükürt porfiri hastalarına çok şiddetli ağrıya neden oluyordu. Bu nedenlerle hastalar sarımsaktan uzak duruyordu. Aynada yansımalarının görülmemesi efsanesi ise porfiri hastalarının yüz yapılarındaki değişim nedeniyle kendilerine aynada bakmaktan kaçınmasından geliyordu. Amerikan Porfiria Derneği bu hastalığa maruz kalanların ancak küçük bir kısmının bu kadar şiddetli semptomlar taşıyacağını, dünyada sadece birkaç yüz insanda bunlara rastlandığını belirtiyor. Fakat Orta Çağ döneminde dış dünya ile fazla teması olmayan bazı izole topluluklarda gen havuzundaki çeşitliliğin az olması nedeniyle bu hastalığa daha sık rastlanmış olabilir. Vampir efsanelerinin çıkmasına neden olan bir diğer hastalığın ise kuduz olduğu düşünülüyor. Avrupa henüz kuduz hastalığının ne anlama geldiğini bilmediği dönemde ormanlık bölgelerde bu hastalığa sık rastlanıyordu. Kuduz bulaşan insanlarda ışığa ve suya karşı hassasiyet, saldırma, ısırma ve hazeyan hali görülüyordu ve hastalık ölüm getiriyordu. Kısacası insanın yaşadığı korkulara getirdiği açıklamaların büründüğü biçimlerden biri olan vampir efsanesinin yaratılmasında vampir efsanesini oluşturan bu hastalıklar belirleyici olmuştur.